Emekçi kardeşlerimizin daima yanında olduk, yanında olmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar.
Bu zihniyet çocuklarımıza adil olmayı, adaletli olmayı nasıl öğretebilir? Gerçek ile bağdaşmayan bu teklifleriyle onları baş başa bırakıyor ve bugün üretimden gelen gücümüzü kullanarak birlik ve beraberlik içerisinde eyleme geçiyoruz.
6 aydır yürüttüğümüz iktisadi işletmedeki sözleşmemiz bugün grevle sonlaştı. Sebebi iktisadi üniversitedir. Bizlere sıfır zam teklif ederek bu zamı kabul etmemiz istendi. Fakat emekçi arkadaşlarımız bu hayat pahalılığında geçinmeleri mümkün değil ve biz de bu sıfır zamı kabul etmemiz mümkün değildi. Bize sonradan teklif edilen asgari ücretin açıklanan enflasyonun altındaki teklifleri senelik toplu sözleşme yapmamız istendi. Bu da uygun olmadığı için bugün saat 3'te başlattığımız grevi sonsuza kadar arkadaşlarımızın emeğini alana kadar devam edeceğiz.
Peki rektörün tam olarak tavrı size karşı nasıldı?
Rektörümüzün tavrı yine aynı Kubilay Bey'in, işletme müdürü Kubilay Bey'in verdiği talimatlarla aynı şeyleri sundular bize. İlk 6 aylığımıza sıfır zam, 2025'teki Ocak ayında da %16 zam teklif ettiler. Rektörümüze bunun olmayacağını ve toplu sözleşmemizdeki sosyal yardımlara da sadece 5 TL sundular. Bunu da kabul etmemiz mümkün olmadı. Arkadaşlarımızın isteği üzerine bugün greve çıktık. Hayırlısı olsun.
Bugün burada Denizli'de Pamukkale Üniversitesi'nde bir grev için bulunmaktayız. Bu grevimiz aslında direkt bize karşı bugün bir basına verilen bir beyanat vardı. Yerel basında çıktı. Buna karşı da aslında direkt konuşmamı böyle başlatmak istiyorum. Bize 35 bin lira zam teklif edildi. En düşük ücret olarak en yukarıda da 70 bin lira teklif edildiği söylendi. Ne yazık ki böyle olmadı. Bizler uzun zamandır burada örgütlüyüz. Sonrasında tekrar yeni dönemde yetki aldık ve işverenle masaya oturmak istedik. Bize ilk 6 ay için %0 zam teklif ettiler. Akabinde tabii ki kabul etmedik. Sonra grev oylaması yapıldı. Grev oylamasında ezici bir çoğunlukla işçiler greve çıkalım dediler. Daha sonrasında biz rektör bey'e de bir çağrı yaparak tekrar görüşebileceğimizi ilettik ve dün bir araya geldik. Toplantıda sıfır zam teklifini yenilediler ve üzerine de sosyal yardımlara da hiç zam vermeyelim. Ocak ayında da %15, Temmuz'da hiç zam yok. Bir yıl boyunca seneye %15, sonrası için de tekrar %15 teklif ettiler. Tabii ki kabul etmedik. Daha sonrasında bir kez daha teklifle geldiler. Bu sefer de sözleşme bir yıllık olsun. İlk 6 aya %15, ikinci 6 aya %16 verelim dediler. Sosyal yardım gene sıfır dediler.
Biz onlardan çok büyük bir şey istememiştik. İstediğimiz zam enflasyon artı 10 puan ilk sefer için ve ücretlerde bir denge yapalım demiştik. Çok büyük istediğimiz bir şey de yoktu. İstediğimiz rakamlar enflasyonun biraz üzerinde, yani aslında geçinme sınırının çok az üzerinde rakamlardı. Çünkü bütçeye göre teklif vermişti aslında işçiler. İşçiler çok bir şey istemiyordu. Hakem heyetine gönderelim dedik. Hakem heyetinde zaten kendiliğinden enflasyon üzerinde bir zam gelecekti bize. Tabii bunu da kesinlikle kabul etmedik. Akabinde işveren tarafından günlerdir resmen tacize uğradık. Bütün işçilerimiz tek tek kenara çekildiler. Yakınlarını, referanslarını aradılar. Onları grevden vazgeçirmeye çalıştılar. Şu an burada 110 çalışan var. Bunların bir kısmı öğrenciler. Yani burada üniversitede öğrenci olan ve kısa dönem çalışmalı, stajyer gibi bir mantıkla kısa çalışmalı, part-time çalışan öğrenciler var. Ancak şöyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Bugün duyduk ki başka öğrencileri de koymaya çalışacaklarmış. Yasal olarak bu mümkün değil. Bunu da yapamayacaklar. İşçilerin şu anda tam olarak şu alanda burada şu anda 50 tane işçimiz greve fiziki olarak iştirak etmiş durumda. Birkaç tanesi izinde olan veya rahatsızlığı dolayısıyla burada olmayanlar var. Yani 60 civarı, yani 55-60 arası rakamda bir işçi şu anda burada greve çıkacaklar. Burada buranın devam ettirilmesi çok söz konusu değil. İlginç bir şekilde kar etmeyen bir yer söylüyorlar ama bulunduğumuz yer şu anda hastane. Sadece bu hastanenin kantininde bile saatlerce çok yoğun bir şekilde ürün satışı yapılıyor. Burada 500 araçlık önümüzde bir otopark var. Bir arkasında tekrar bir 500 araçlık bir otopark daha var. Binlerce araç burada giriş çıkış yapıyor günlüğü 50 liradan. Burada karla ilgili hiçbir sorun yok aslında. Asıl problem buradaki iktisadi işletmenin yöneticileri tarafında mevcut olan karı artık nereye harcadıklarını bilmiyoruz ama bize vermiyorlar. Biz hakkımız olanı istiyoruz. Bizi açlık sınırının altında, enflasyonun altında zamlar teklif ediyorlar. Asla bunu kabul etmedik, etmiyoruz. Direnip burada kalacağız. Sadece biz değil, Türk İş Konfederasyonumuza bağlı tüm sendikalar da buradalar. Bugün Türk İş Bölge Başkanımız da bizimle, eylemlerimiz devam edecek. Eğer karşılık bulamazsak daha büyük eylemlerle, daha büyük basın açıklamalarıyla burada olacağız, karşılarında olacağız. Toley Sendikası olarak da buradan tüm basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmadılar. Tüm kamuoyuna da buradan bir kez daha haykırmak istiyoruz. Buradaki işçi hakkını alana kadar gitmeyecek.
Bugün burada bulunmamızın sebebi Telois Sendikamızın örgütlü olduğu Pamukkale Üniversitesi İktisadi İşletmesi'nde anlaşma sağlanamadığından dolayı 27 Haziran'dan bu tarafa görüşmeler devam etmesine rağmen rektörün ısrarlı sıfır zamını hala devam etmektedir. Dolayısıyla sıfır zamı bu enflasyonda kabul etmemiz mümkün değildir.
Biz her zaman masada olalım, masada bitirelim diye uğraştık. Elimizden gelen ılımlı halimizi gösterdik. Elimizi uzattık ama o elimizi havada kaldı. Dolayısıyla biz burada zorunlu olarak greve çıkmak zorunda kaldık. Bu grev tabii ki bu şartlarda kimse istemez ama bugün baktığımızda bu enflasyonda bugün 20 bin 22 bin liraya geçinmek mümkün değil. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızın aldığı ücretler de böyle afaki. Bugün Pamukkale Üniversitesi'nden bir açıklama geldi. İşte 35 bin lira alıyor, %170 bin lira verdik, kabul etmediler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten yok böyle bir şey. Olsa zaten gelsin biz hemen imzayı atalım, konuşalım. Dolayısıyla böyle bir şey olmadığı için yani grev kırıcılığı yapılıyor burada. Grev gitmemesi için işçi arkadaşların sendikasına düşman etmek için uğraşıyorlar. Çünkü bizim işçimiz böyle bir şey yapamaz, biliyoruz. Biz işçimiz güveniyoruz, işçimiz de bize güveniyor. Biz Pamukkale Üniversitesi'nde Türk İş olarak Tele sendikamızın her zaman arkasındayız. Burada da sonuna kadar gideceğiz. Onun için biz bir an önce rektörümüzün ya da Pamukkale Üniversitesi yönetiminin düşünüp bize bir an önce kararını bildirmesi lazım. Bu grevi ki grev istemiyoruz dememize rağmen işçinin haklarını alabildiğimiz şartlarda bu grevi bitiririz. Onun için Denizli'de biz böyle şeyleri yaşamak istemiyoruz ama maalesef bizi sürüklediler. Biz de bunu en ılımlı şekilde, bak grev yapmamıza rağmen bir taşkınlığımız veya bir hareketsizliğimiz olmadı. Olmaz da. Onun için Türk İş her zaman Türkiye'de örgütlüdür. Türkiye'de büyük bir kuruluştur. Dolayısıyla Türk İş'e bağlı olduğu için Türk İş burada Tele sendikamıza sonuna kadar ve buradaki işçi arkadaşlarımıza yasal ve maddi destekleri sürdürecektir.